Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muratti Game kanalından Murat.
Ben de Furkan. Bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. Yeni başladık bu işe. Bakalım hayırlısı arkadaşlar.
İlk oyun serimiz arkadaşlar bu. İnşallah sizlerle eğleneceğiz. Arkadaşlar GTA 5 üzerinden videolar çekeceğiz. Ondan sonra diğer Assassin's Creed serisi seri gelmez de iki tane Unity ile Black Flag herhalde. Bir tane korku oyunu. Korku oyunu neydi ya bilmiyorum. Korku oyunu çeker miyiz? PT neydi Furkan abi o?
Yo, ben onları, korku oyunları tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ben yapamam yani, oynayamam. Normalde korku filmi izlerim ama ancak korku filmi oynamak daha fena. Daha içinde oluyorsun şeyin.
Aynen.
Ben oynayamam açıkçası. Murat, sen oynayabilir misin?
Vallahi ben bilmiyorum ama izleyiciler oyna derse ne yapacaksın Furkan abi?
Ya onlara kalmış. Eğer öyle isterlerse belki oynayabiliriz.
Aynen.
Bilemiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi yeni başladık bu işe. GTA 5'te yeni yükledim arkadaşlar. Yeni oynayacağız. Daha iyi haritalar açılmadı. Yani daha bir bölüm falan oynamadım. Sadece GTA 5'te bir uçak kaçırma yapalım diyorum.
Aynen.
Bir uçak varmış. Büyük bir uçak diyorlar. Onu bulacağız haritada. Çoğu yerini ezberledik zaten haritanın.
Evet arkadaşlar.
Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar harita görünmüyor. Silinmiş noktalar. Çünkü yeni olduğu için oyun.
Evet. Bu arada Franklin spor yapıyor.
Buralar arkadaşlar.
Kaslarını geliştiriyor.
Evet arkadaşlar, başladık oyuna.
GTA 5 üzerinden bu şu an ilk oyun videomuz arkadaşlar. GTA 5 üzerinden hile videoları, hata videoları gelecek. Sonra gizli yerler arkadaşlar gelecek.
Çok ilginç yerler gördük arkadaşlar.
Bilemedik. Aynen.
Ben şaşırdım. Yani şu anki baktığım videolarda hiç görmediğim o ilginç yerleri.
Hatta bazı Türk YouTuber'ların bulmadığı yerler de var.
Evet arkadaşlar, ama biz de şansa bulduk yani.
Aynen.
<laughs> Öyle bir şey oldu.
Biz de şansa. O yeri göstereceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, onları göstereceğiz. Tabii zamanla olacak bu işler.
Aynen.
Şimdi size Evet. Los Santos'un demeyelim, dünyanın en büyük uçağını <laughs> kaçıracağız.
Aynen.
Gerçekten de çok büyükmüş diyorlar arkadaşlar.
Evet.
Bakalım büyük müymüş?
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız diyelim. Ama
Evet arkadaşlar, beğenirseniz de çok seviniriz arkadaşlar.
daha hızlı videolar gelir arkadaşlar.
Evet. Yani size kalmış arkadaşlar birazcık da.
Aynen.
Beğenirseniz her türlü işe kalkışırız yani.
Sevinirim. Aynen.
<laughs>
Siz isteyin yeter kısaca.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz uçağı bulmaya. Burada mıydı? Yani, yok, doğru gidiyoruz galiba, evet.
Yok yok, girdin girdin. Evet. Los Santos'un ne havalimanı olduğunu bilmiyorum. Hangi havalimanı? Yazmamış. Şu altta bir yerde yazıyordur.
Ha, şurada neredeydi?
Şöyle dönelim.
Şurada mıydı?
Evet.
Burada bir yerde olacaktı arkadaşlar giriş yeri.
Furkan abi bir de askeri de bir kuleye girebiliyormuşuz.
Burada farklı bir yere giriş var diyor. Girelim mi?
Gir. Burası da aynı yere çıkıyor ama biraz ters yöne geliyor gibi.
İnşallah arkadaşlar uçağımız durur.
Bu tarafa gideceğiz.
Aa, bu arada ilginç bir şey buldum burada. Uçak ikiye bölünmüş resmen. O bayağı uzak kalmışız.
Bir dakika.
Aa, uçak da geliyor.
Aynen. Yetişiriz oraya kadar.
Yetişebilir miyiz?
Yetişiriz. Yetişemezsek artık o küçük uçaklardan birisini kaçıracağız.
Evet arkadaşlar, bulduk.
Önüne geçersek.
İşte dünyanın en büyük uçağı. <laughs> Gerçekten de bayağı büyükmüş ha. Evet, gerçekten.
Aynen. Bu duracak mı şimdi Furkan abi?
Evet, geldik uçağa.
Önüne geçsek durur mu acaba?
Aynen, dur burada. Duralım hemen.
Şöyle.
Hemen binelim.
Bas Furkan abi.
Evet.
Direkt basalım mı Furkan abi?
Direkt basarsak çok riske girmeyelim de.
Patlatacaklar çünkü. Kalk Furkan abi.
Kaldıralım, kaldıralım.
Hadi. Evet kalktı.
Evet, evet.
Hadi. Evet kaldırdık.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Tek denemeyle.
Uçağımızı kaldırdık.
Tek denemeyle kaldırdık.
Aynen, tek denemeli ilginç. Sabahtan beri uğraşıyoruz, kaldıramadık. <laughs>
Aynen. Videoya girince bir anda bir şey oldu.
Bu arada uçağın içini gösterelim arkadaşlar.
Aynen. Uçağın içi de bayağı iyi yapmışlar.
Vay, iyiymiş uçağın içi.
İşte Los Santos'a kuş bakışı bir görünüş arkadaşlar.
Aynen. Dışarıdan pek iyi gözükmüyor ama.
Bayağı ilginç. Evet, içeriden
Yani. Buradan böyle uçağı nasıl indirirsin diye sorarsanız ben indiremem.
camları şey yapmışlar. Aynen. Bayağı. Bu arada bu ayaklarını nasıl kaldırmamız lazım bu tekerlekler yani.
Aynen, daha az gidiyormuş. Ben bir E'ye basmak istiyorum. E'yi kapatıyor mu?
Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız
Haritaya girdim.
seviniriz arkadaşlar. Bunu ben de çözemedim.
Kontrollerde yazmıyor arkadaşlar çünkü.
Bulamadık.
Şurada bir balon gibi.
Evet, Los Santos gerçekten fena görünüyor arkadaşlar. 10 numara. Şurada bir havalimanı olacaktı.
Aynen. Oraya indirebilir miyiz bilmiyoruz. Şuralarda bir yerdeydi arkadaşlar.
Evet, az kaldı. Geliyoruz galiba.
Uçağın dengesini kaybetmeyelim Furkan abi.
Aynen. Niye gerçi öyle oluyor?
Bir dakika Furkan.
Ha, evet.
Biraz yavaşlatalım uçağı.
Yavaşlatmayalım bence.
Çünkü karşımda gözüküyor şu an benim.
Görüyor muyuz? Yok. Daha var.
Şu değil mi? Şu.
Yok, şu ileride biraz daha arkadaşlar.
İnşallah oraya iner Furkan abi.
Uçağımızı böyle bir ayrıntılı göstereyim arkadaşlar. Bayağı büyükmüş uçak. Evet, geldik.
Şu. Tekrar patlayacağız.
Aman aman düşmeyelim. <laughs>
Bu inmez buraya herhalde. Ama ben indireceğim.
Yavaş. Yavaş.
Patlayacağız.
Yavaş. Evet arkadaşlar, indirdik galiba.
Kurtardık. Evet arkadaşlar. Bu küçük hap dedik ama son anda patladık.
Abi ya ama. Evet. <laughs> Olan oldu.
Aynen.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak.
Şimdi.
Dediğim gibi başka oyunlarda çekeriz arkadaşlar. Değişik oyunlarda çekmeye çalışırız arkadaşlar.
Aynen. Bir araba alalım Furkan abi.
Evet, buradan bir araba alalım. Çöle gelmişiz. Nasıl bir yerdir böyle burası ya? Evet, çölde araba arıyoruz ve bulduk.
Bir dakika. Bir küçük.
Anca anca bunu bulabildik çölde arkadaşlar.
Gitmiş bir yerden kaçırmış ablamız.
Ablacığım sana göre değil o araba. Sana göre değil.
Abla bize dalacak ha. <laughs>
Külüstür arabası için geliyor ya.
Arkadaşlar.
Kaçıra kaçıra bunu kaçırabilmiş.
Yani. Bura ne böyle? Aa, tren istasyonu.
Ve
Aa arkadaşlar. Bura.
uzay park.
Ha, uzay park dedikleri yer galiba.
Park.
Bir videoda görmüştüm burayı.
Aynen.
Merak ettim, bir bakalım ya. Nasıl gelmiş.
Videomuzda ilginç bir yer çıktı arkadaşlar.
Biz de yeni görüyoruz. <coughs> Bu ne ya?
Adamlar buraya boyamış ya. Toprağa boyamışlar. Neden boyamışlar?
Nasıl bir dünyada yaşıyoruz bilmiyorum arkadaşlar.
Ne patladı? Arabamız patladı.
Ne patladı öyle ya?
<laughs> Arabamız patlamış. Ateşe soktun ya.
Vay arkadaşlar. Bu bakımdan da iyi gerçekçilik olmuş.
Evet.
Ne oluyor lan burada?
<laughs> Ne yapmışlar ya?
<laughs> Kafalarına göre takılıyorlar arkadaşlar.
Takılıyorlar. Adamlar
Şu dağa bir çıkak mı ya? Aa.
bir şey vardı herhalde orada. Ne diyorlar? İsmini unuttum ya. Çıkınca görürüz. Aklıma gelmiyor.
Bu arada
Evet.
koşmayı unuttu arkadaş. <laughs> Heh, şimdi koşmaya başlıyor tabii.
Beyninin %31'ini kullanabiliyor arkadaşlar.
Yokuş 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 olduğu için. Evet, geldik.
Şurada herhalde gözü şey.
Aa, gözü şeyi var, bir bakalım oradan. Nasıl görünüyor ortam?
Evet arkadaşlar.
Bakalım bir. <laughs> Merdiven varken.
Merdiven varken
Evet, biz böyleyiz. <laughs>
<laughs> biz buraya takılıyoruz. Tamam. Bir büyütelim. Mouse'la mı büyütelim? Evet. Uzay parkı.
İlginç yapmışlar.
Şurayı bir çevirir misin Furkan abi? Herhalde şurada büyük dağ var. Dedikleri büyük dağ budur herhalde.
Büyük dağı çok merak ediyorum. Murat gerçekten nasıl yapmışlar acaba?
Bir de hayalet kız varmış Furkan abi. Biliyor muydun onu?
Ha, onu görmüştüm bir videoda.
Onunla inşallah videosunu atarız.
Onlara da bakarız. İsterseniz tabii ki arkadaşlar.
Aynen.
Evet, bu işe tek GTA 5 ile kalkışmadık açıkçası. Başka videoları da çekmeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet.
Başka oyunlarla.
Savaş oyunu olarak Call of Duty Ghost düşünüyoruz. Call of Duty serisi de olabilir.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra bir tane daha oyun vardı Furkan abi.
Gerçi Call of Duty Ghost'u ben bitirmiştim. Sizin için yine oynayabiliriz arkadaşlar. Sorun olmaz bizim için.
Aynen.
Ne yapalım? Burada bitirelim artık arkadaşlar.
Aynen.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.